Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün e, Dolunay enerjilerinde almamız gereken mesajlar nedir? Meleklerden, melek kartlarından almamız gereken mesajlar nedir? Bunlara yönelik bir açılım hazırlamak istiyorum sizler için. Ee, özellikle Ağustos ayı çok ağır bir aydı birçoğumuz için. O yüzden ben de yine on dokuz Ağustos'taki Kova burcu dolunayında, yani o dolunaydan onun enerjisi hala devam ederken bizim almamız gereken mesajlar nelerdir? Buna bakmak istiyorum. İkiz Alev Dua Ruhlar için hazırladığım dolunay videosu vardı. Bu video da aslında onu destekler nitelikte bir video olacaktır. Ama bu videoyu herkes izleyebilir. Sadece ruhsal aşk yolcuları değil, herkes izleyebilir. Bakalım, yine tarotla başlayalım. Güncel enerjiler. Bir bakalım. Güncel enerjiler ne yönde? Hmm. Mahkeme kartı, değnek dörtlüsü, aşıklar, ah, kılıç yedilisi, kupa altılısı, kılıç dörtlüsü, değnek beşlisi ve destenin altında da ölüm kartı. Evet, aslında bir önceki videoda da, Dolunay videosunda da Aşıklar ve Uyanış kartı, yani ölüm kartı gelmişti sanıyorum. Enerjiler yine kısmen ağır geldi. Öncelikle bir uyanış var. Ama bu uyanış, şimdi ben ortak enerjiye niyetlendim aslında. Hem sizde olabilir, hem de eğer bu açılımı kalbinizde bir varsa, onun için de dinliyorsanız o kişide de bir uyanış iyice tetikleniyor olabilir bu güncel süreçte. Bu aslında aslında geçen açılımda da çok benzer bir şey söylemiştim. Uyanışa karşı bir direnç söz konusu ve artık sistem bu direnci dinlemiyor. Dinlemiyor. Yani belki bu zamana kadar Bu kadar sert gitmiyorduysa e, uyanmaya direnen kişilerin üstüne artık sert gidiyor. Artık çünkü sistemde iyi kötü diye bir şey aslında yoktur. Veya zorluk, acı gibi şeyler yoktur. Olması gereken olur. Kişiler buna direnirse tabii ki zorlanır. Direnmezse, daha böyle e, uysal e, hareket ederse sistemle birlikte tabii ki daha kolay olur. E, şimdiye kadar uyanan, e, uyanışa karşı direnen e, bir direnç enerjisi mevcutmuş. Bu kalbinizdeki kişi için olabilir veya siz bazı şeyleri e, görmezden gelmiş olabilirsiniz. Her iki taraf için de benzer bir enerji çalışıyor olabilir. Artık sistem bunları dinlemiyor. Ama burada e, aşıklar kartı geldiği için özellikle e, kalbinizdeki kişi, yani eğer kalbinizdeki kişiyle ilgili dinliyorsanız e, artık bu direnç enerjisinden çıkacaktır. Fakat şöyle bir şey var. Burada kılıç yedisi geldi. Aşıklar kartından sonra. Aslında bu güzel e, ödüllerle gelebilirken size yine bir maske, yine dürüst olmayan enerjiler çalıştırma, duygulardan kaçmak, duyguları kendine bile itiraf edememek, reddetmek karşıdaki kişiyi. Aslında o ruhsal bağı, ruhsal bağlantıyı hissetmek ama bundan kaçmak. Ama arka planda da çok fazla düşünüyor. Kendi eylemlerini, bu kendi kaçışını, kendi direncini çok fazla düşünüyor sanki bu kişi. Siz düşünüyorsunuz, o da düşünüyor. Ve çok fazla mücadeleler var. Değnek beşlisiyle birlikte. Mücadeleler. Um, bu kişi, yani şu an kalbinizdeki kişiden bahsediyorum. Bu kişi çevresiyle de aslında anlaşamıyor. Aslında çevresinden gitmesi gerekiyor. Bırakması gereken, vazgeçmesi gereken bir çevresi var aslında. Şimdiye kadar vazgeçmemiş. Bu saatten sonra sistem zorla vazgeçirecek olabilir. Çünkü bakın deste enerjisinde de uyanış kartı geldi. Bitiş. Bitiş ama ta, bitişle birlikte gelen dönüşüm. Yani aslında başlangıç. Bitiş olmalı ki başlangıç olmalı. Ve bakın onun da altında kupa sekizli kartı var. Yani e, aranızda engeller varsa bu kişiyle ilgili, yani kalbinizdeki kişiyle sizin aranızda engeller varsa bu engeller artık zorunlu olarak aranızdan kalkıyor. Bu kişi bu zamana kadar hep ertelediyse, hep e, ıskaladıysanız e, bu kişiyle güzel bir ilişkiyi, bu engeller yüzünden, bu üçüncü bir kişi olabilir, maddiyat olabilir, kariyer olabilir, ailevi durumlar olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bu engeli siz bilirsiniz. Ama şimdiye kadar aşkın yerine e, mantığı, e, maskeler takmayı, dürüst olmayan enerjiler çalıştırmayı seçmişse bu kişi, artık sistem buna izin vermiyor. Artık sistem bunu tolere etmiyor. Etmiyor. Artık sistem e, Gözünü tamamen bu kişinin üstüne dikmiş ve artık bu kişinin kaçarı yok. Ama bu söylediklerim bir yandan sizin için de geçerli olabilir. Mesela siz de bu kişiye çok fazla bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Veya da hayatınızdaki başka bir konuda, bir kariyer konusu, aile ile ilgili bir konu. Siz çok fazla bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Bu bağımlılıktan sizin de vazgeçmeniz gerekiyor olabilir. Bağımlılıktan vazgeçmekle bu kişiden vazgeçmek farklı şeyler. Siz bu kişiye bağımlılıktan vazgeçebilirsiniz ama hala bu kişiyi sevmeye devam edebilirsiniz. İkisi farklı konular. Burada yanlış anlaşılmak istemem. Aslında çok güzel bir aşk potansiyeli varken e, engellerden dolayı ve bu engellerin hep işte yani bu kişinin hayatında hep var olmaya devam etmesi sizin yolunuzu, sürecinizi tıkamış. Ama artık ruhsal bağ kazanıyor. Aranızda ruhsal bir bağ olabilir. Geçmişten tanışıyor olabilirsiniz. Çok fazla ortak noktanız olabilir bu kişiyle. Veya da ortak noktanız yoksa bile ruhsal bir bağlantı olabilir. Artık bu ruhsal bağlantının kazandığı bir süreç başlıyor sizin için. Güzel geldi. Şimdi aslında önce tarotu toplayalım. Bu arada her iki taraf için de dönüşüm var. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten şöyle Ağustos ayı herkesi merceğine aldı. Sanki kimsenin artık kaçarı yok gibi. Herkes ağır dönüşümlerden geçiyor sanki. Yani herkes demiyor ama çoğunluk. Benim görüştüğüm kişilerde, benim danışmanlık verdiğim kişilerde çoğunluğunda böyle bir enerji var. Bakalım. Şimdi burada yine mesajlar alalım. Bakalım. Almanız gereken mesajlar. Hobiler dedi. Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza, hayatınıza hobileri dahil edin. Evet, hobilerinizle ilgilenmek size iyi gelebilir. Biraz olsun zihninizi, ruhunuzu rahatlatabilir. Ve dur dedi. Bu yola, bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. İşte mesela şöyle bir şey olabilir. Eğer aşkla ilgili dinliyorsanız, ben her iki türlü de yorumluyum. Aşkla ilgili dinliyorsanız, şu an kalbinizdeki kişiyle birleşmeniz için doğru bir zaman olmayabilir. Şu an mesela birleşecek olsanız bile devamı gelmeyebilir. Tekrar ayrılık olabilir. O yüzden şu an biraz daha durup içeriye çekilme vakti. Biraz daha e, Tefekkür etme vakti. Eğer kariyer için dinliyorsanız şu anda bir atılım yapmak için, yeni bir şeye başlamak için çok da doğru bir zaman değil. Ve bakın ilham kartı geldi. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın. Şimdi bu kart dur kartından sonra geldi. Şöyle bir mesaj var. Hem hobiler kartı, ilham kartı ve dur kartı. Ee, bu sıralar e, fikirler varsa aklınızda, bu aşkla ilgili de mesela siz aşk hayatınızda bir şey yapmayı düşünüyorsanız e, veya aşk hayatınızla ilgili kalbinizde biri varsa kalbinizdeki kişiyle ilgili bir şeyler düşünüyorsanız daha da çok düşünmeniz gerekiyor. Bir sonuca varmadan önce veya bir karar vermeden önce biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Biraz daha böyle içeriye dönüp beklemeniz gerekiyor. Belki bu beklediğiniz süreçte size ilhamlar gelecek. O ilhamlar size yardımcı olacak belki. O yüzden şu an biraz daha böyle düşüneceğiniz bir zaman yaratmanız gerekiyor. Harekete geçmektense şu an düşünmek. Aradığınız ilhamları o zaman alabilirsiniz. Bu aşkla da ilgili, genel olarak hayatınızla da ilgili ve dediğim gibi hobiler, hobilerle uğraşmak iyi gelecektir. Ve hakimiyet dedi. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Evet, e, rakipleriniz olabilir. Aşk hayatında da mesela kalbinizdeki kişiyle aranızda bir engel olabilir. Bu illa üçüncü bir kişi olacak diye bir şey yok. Fakat üçüncü kişi olabilir, üçüncü konular olabilir. Ee, aslında siz çok güçlüsünüz. Sizin varlığınız gerçekten, mevcudiyetiniz çok güçlü. Ama tüm bu kartları yorumladığımızda şu an sadece sakince gözlemlemek daha iyi gelecektir. Evet. Şimdi bir de burada bu destenin devamı bir deste var. Ondan da mesajlar alalım. Bu da yüksek benliğinizden mesajlar olsun. Destenin ismi gibi. Güvende olduğunu ve korunduğunu bil dedi. Çok güzel. Evet. Siz de güvendesiniz, korunuyorsunuz. Kalbinizde biri varsa o kişi de güvende ve korunuyor. Ve işe koyulma zamanı. Bakın burada da işe koyulma zamanı dedi. Hmm. Belki bu bahsettiğim konular olmasa da diğer başka konularda da sizin bir yandan işin ucundan tutmanız gerekiyor olabilir. Veya işe koyulmakla ilgili çok az bir süre zaman kalmış olabilir. O zamanı iyi değerlendirmeniz sizden isteniyor olabilir. Aşk hayatınızla ilgili de bir eylem gelmesine çok az bir zaman kalmıştır. Ama sizin biraz daha böyle doğru sonuçlara varmak veya eylem geldiğinde nasıl karşılayacağınızla ilgili biraz daha düşünmeye ihtiyacınız olabilir.
Kalbinizdeki kişinin de bir eylem enerjisinde e, olduğunu veya çok yakın zamanda o enerjiye gireceğini gösteren bir mesaj. Başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını karşılamayı unutma. Alma verme dengesi. Ne sadece tamamen verici olmak, ne sadece tamamen alıcı olmak. Kendi ihtiyaçlarını unutma. Mesela sevgiyi hep karşı tarafa vermek yerine önce kendine vermek. Duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme. Evet. Sorumluluklarınız olabilir. Ve kalbinizdeki aşk duygusu, kalbinizdeki sevgi duygusu sizi bu sorumluluklardan alıkoyuyor olabilir. Buna dikkat etmeniz sizden istendi. Peki, daha çok hangi çakraya çalışmanız bekleniyor olabilir? Bakalım. Bugünlerde daha çok hangi çakraya çalışmanız bekleniyor olabilir? Boğaz çakrası, ses terapisi dedi. Ses çanaklarıyla yapılan terapileri dinlemek. Tibet çanakları mesela. Boğaz çakranızda iyi gelebilir. Boğaz çakra meditasyonu, mavi renk giymek, mavi renkli içecekler, gıdalar tüketmek. İçinizde tutmamak ama hani dışarıya vururken de kırıcı davranmamak. Hem konuşmayı hem dinlemeyi bilmek boğaz çakra için iyi olabilir. Sadece konuşmak değil, dinlemek de boğaz çakra için önemlidir. Ve sakral çakra, ruh dersi bırakmak dedi. Bırakmak, teslim olmak. Evet, teslim olmak, teslimiyet enerjisine geçmek gerekli. Mesela evet, siz bir eylem bekliyor olabilirsiniz kalbinizdeki kişiden. Fakat burada da bu beklenti enerjisini çalıştırmak yerine daha böyle bırakma enerjisi, teslimiyet enerjisi çalıştırmak sizin için daha yararlı olacaktır. Ve yaratıcılığın hediyesi dedi yine sakral çakra. Zaten sakral çakra yaratıcılıkla ilgilidir. Bir şey yaratmakla ilgilidir. Bir şeyi ortaya koymakla ilgilidir. Burada da hobi kartı gelmişti. Sanatla ilgili bir yaratım yapmak, sanatla ilgili bir çalışma yapmak veya mutlaka sanat olması gerekmiyor. Hayatınızda yeni bir şeyler oluşturmak, yeni planlar yapmak, kalbinizdeki kişiyle ilgili veya kalbinizdeki kişiden bağımsız olarak yeni böyle hayaller kurmak, hayal kurmaktan vazgeçmemek. Yine sakral çakra meditasyonları, iki tane sakral çakra kartı geldi. Turuncu rengi kullanmak, turuncu gıdalar tüketmek, dişil enerji, dişil enerjiyle ilgili çalışmalar yapmak. Mesela kadınları destekleyen kurumlara bağış yapmak iyi olabilir.
Alma verme dengesi yine önemli. Dişil enerji çünkü genellikle çok verici oluyor. Artık almayı da bilmek. Burada yine demişti, öncelikle kendi ihtiyaçlarını karşılıyor musun? Bir buna bakmak. Sizler için böyle mesajlar var. Siz bu dengeyi oturttuğunuzda kalbinizdeki kişi de bundan olumlu bir şekilde tabii ki etkilenecektir. Zaten ruhsal bir aşk yaşıyorsanız hele işte o zaman zaten ona da yansıyacaktır. Hiç merak etmeyin. Peki. Ay kartlarından alalım bakalım bu dolunayın etkileri e, hala devam ediyor. Bakalım nasıl etkiler. üç kart sizin için, üç kart kalbinizdeki kişi için ayrı ayrı seçelim. Siz nasıl etkileniyorsunuz? Da şunları şöyle yapayım. Siz nasıl etkileniyorsunuz? Refah önünde dedi size. Refah önünde. Cesur olun ve ilk adımı atın. Cesarete davet ediliyorsunuz. Bu ilk adım atın. Şimdi burada bütün yorumladığımızda işte kalbinizdeki kişiye mesaj atın anlamında değil. Cesur olun, korkmayın. Onunla ilgili hiçbir şeyden korkmayın. Genel olarak hayatınızda da hiçbir şeyden korkmayın. Refah önünüzde ve olumsuzluğu bırakma zamanı dedi. Sanırım bu bir önceki açılımda da çıkmıştı. Ee, çok olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Zaten ağır bir ay, ağır enerjiler var. Olumsuz düşünüyorsanız da bu da normaldir. Ama yine de siz e, bilinç altınıza olabildiğince olumlu duygular, olabildiğince e, olumlu düşünceler ekmeye çalışabilirsiniz. Olumsuzluğu bırakmanız sizden isteniyor. E, burada zaten refah e, önünde demişti. Peki, e, bu kartlar kalsın. Kalbinizdeki kişi bu dolunaydan güncelde nasıl etkileniyor bir bakalım. Tahayyülünüz sınanıyor dedi. Evet. Bir ruhsal aşk bağlantısı olabilir veya genel olarak sizinle ilgili sözleşmesi sınanıyor olabilir. Sözleşme aslında onu sınıyor. Ya en başta dediğim şey yine aslında aynı anlama geliyor. Uyanışa geçmesi gereken kişiler artık iyice sınanıyor. Ve duygular kabarıyor dedi. Bakın, size olan duyguları kabarıyor kalbinizdeki kişinin. Size olan duygularını hep inkar ettiyse şimdiye kadar, kendine bile açıklayamadıysa artık bu inkar edemeyeceği kadar gün yüzüne çıkıyor. Ve çok çalışmanız karşılığını veriyor dedi. Ee, şöyle, daha çok maddiyatta takılı kalmış olabilir kalbinizdeki kişi. Ee, sürekli işte kariyer hayatını, maddi hayatını önemsiyor olabilir. Ee, bunun için hırs yapmış olabilir.
Evet, çalışmış, çabalamış, emek vermiş olabilir. Bu emeklerinin karşılığını alıyor. Ama artık sadece burada, çünkü duygu kartı çıktı. Sadece mantığını çalıştırdığı, sadece böyle kariyer hayatıyla ilgilendiği süreçler artık biraz daha geride kalıyor. Artık duygu alanına geçiş yapıyor kalbinizdeki kişi. Peki. Bunları da şöyle alalım. Erk hayvanlarından mesajlar alalım. Bu desteği çok seviyorum. Bakalım. Hatta yine böyle üç üçle yapalım. Erk hayvanlarından sizin almanız gereken mesajlar nedir? İki tane geldi. Deniz kaplumbağası, muhafaza, bilinçli seçimler yap dedi ve balina kartı şefkat. Şefkat göster ve bağışlanması gerekenleri affet dedi. Evet, çok güzel geldi. Bir tane daha çekelim. Köpek dedi. İlahi hizmet. Kendi gerçeğine nasıl daha iyi hizmet edebilirsin? Aslında çok güzel, çok manidar geldi. E, affetmeniz gereken insanlar olabilir. Bu kalbinizdeki kişi de olabilir, başkaları da olabilir. Geçen açılımda da böyle bir mesaj gelmişti. Ee, şefkat göster, empati yap, bağışlanması gerekenleri affet. Ee, bilinçli seçimler yap. Öfkeye, kırgınlığa kapılarak değil, beklentilere kapılarak değil, bilinçli seçimler yap. Ve kendi gerçeğine hizmet ediyor musun? Kendi e, uyanışına, kendi özüne uyanmaya sen ne kadar e, katkı sağlıyorsun? E, ve siz aynı zamanda ilahi hizmete çağrılıyorsunuz. Belki siz de e, böyle açılımlar hazırlamak, belki başka insanlara e, bu şekilde mesajlar vermek veya başka şekillerde. Ama diğer kişiler için de ilahi hizmete çağrılıyor olabilirsiniz. Ama öncelikle sizin kendinize e, ilahi olarak hizmet etmeniz gerekiyor. Kendi hakkınıza girmemeniz gerekiyor. E, kendi özünüze e, iyice uyanmanız gerekiyor. E, belki birçoğunuz zaten bunu başardı. E, ama çok küçük pürüzler kalmış olabilir. Ve önce tabii burada şefkat, kendinize de şefkatli olmaya çağrılıyor olabilirsiniz. Bilinçli seçimler, hayatınızın her alanında bilinçli seçimler. Kalbinizdeki kişiden bir adım gördüğünüzde ona karşı da bilinçli seçimler yapmak. Ona karşı da affedici olmak. Peki, bunlar kalsın. Yine biz şimdi e, kalbinizdeki kişi için de eğer aşk hayatıyla ilgili dinliyorsanız bakalım kalbinizdeki kişi, kalbinizde bir varsa ona göre de şimdi e, yine üç kart çekelim.
Bakalım. Aslan kartı. Onur. Ruhunu onurlandır ve onun yolculuğunu kutla. Evet, güzel geldi. Aslan. Kartal. Atalardan gelen şifa, ataların geçmişini iyileştirmen için sana alan sunuyor. Bir ata karması şifalanıyor olabilir. Aslan bilincine gelmek. Aslan bilinci mü- müthiş bir bilinçtir. Yani aslan enerjisi özellikle bir e, eril enerji için müthiştir. Uyanışa geçmiştir ve onurlandırıyordur. Kendi uyanışını, kendi yolculuğunu onurlandırıyordur. Kendi ruhunu. E, ve ata karması şifalanıyor. Bunu bilinçli bir şekilde bir meditasyonla olmak zorunda değil ama çok sağlam bir karma şifalanıyor olabilir. Kalbinizdeki kişinin hayatında. Ve tilki geldi. Gölge çalışması, ışık olmadan gölge olmaz. Kendi gölge yanlarının iyice farkına varıyor olabilir ve bunları iyileştirmeye niyetlenecek olabilir kalbinizdeki insan. Çok güzel geldi. Evet. Ee, ve şimdi e, Ejderha destesinden de birkaç mesaj alalım. Bunu ortak alalım. Bakalım. Bu desteği de yine severek kullanıyorum. Bakalım. Umut dedi. Umut. Umudunu kaybetme. Ee, ne kadar olumsuz görünürse görünsün şu anda. Umudunu koru. Evet. Ve e, ilahi çağrı. E, ilahi çağrıya artık hiçbir kimse karşı koyamıyor. İlahi zamanlama yaklaşıyor muhtemelen. Ve e, gül kartı yine geçen açılımda da gelmişti. Gül kartı. Gül kartı kalbinizdeki kişinin sizi düşündüğünü, size hediyeler vermek istediğini ve özellikle sizin kokunuzu özlediğini ifade eden bir kart. Belki de sizi böyle güllerin içinde düşünüyor veya gerçekten belki şöyle bir şey bile söylüyor olabilir. Yani o benim için çok değerli bir çiçekti, bir güldü. Sizin değerinizi anladığı bir zaman. Evet, güzel. Ve umut da aslında umut burada ortak çektik. Umutlu olmaya, umudunuzu kaybetmemeye çağrılıyorsunuz. Burada bir ilahi zamanlama var. İlahi çağrı var. İlahi çağrıya karşı gelmek olamaz. Yani ilahi çağrıdan kaçmak mümkün değildir. O yüzden umudunuzu kaybetmeyin. Ve yine ben aynı desteği kullanacağım. Bakalım bu zamanlarda ihtiyacınız olan doğal taş ve olumlamalar.
Hangi doğal taşın enerjisi size iyi gelebilir? Um, bunun Türkçesi. Ee, aslında bu taş zaten e, Türk olarak neye benziyor? Yakuta. Evet. Evet evet, yakut taşı bu. Yakut. Bir an aklıma getirmedim. Yakut taşı bu. Ee, hmm. Hayatında ufak değişikliklere mi ihtiyacın var? Ee, daha çok yorgun mu hissediyorsun? Ee, tüm sağlığını ve e, ruh sağlığını geliştirmek için bir adım atma zamanı. E, enerjini merkezinde e, güçlü tut ve e, daha parlak bir hayat yaşamak için enerjini yenile dedi. Evet ve baş melek e, Ariel kartı. Baş melek Ariel. E, parlak hayat enerjisi benim içimde akar. Ben güçlü ve sağlıklıyım. Benim e, enerjisel tutkum bana güç veriyor. Ben üretici ve kendi kendimi motive ediciyim. Ben bolluktayım, ben güvendeyim dedi. Evet, e, bu olumlamaları tekrarlayabilirsiniz ve yakut e, taşını kullanabilirsiniz. E, veya da e, onun işte eğer yakutunuz yoksa e, bir fotoğrafını çekip masaüstü yapabilirsiniz. Onunla ilgili meditasyonlar yapabilirsiniz. Veya onun rengini kullanabilirsiniz. Böyle koyu pembe, kırmızımsı bir renk kullanabilirsiniz. Bu size iyi gelecek bu güncel zamanda. Evet. Umarım almanız gereken mesajlar size ulaşmıştır. Umarım uyumlanmışsınızdır. Yeniden yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.